Nötr karbon hedefi doğrultusunda Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'yla Antalya Büyükşehir Belediyesi ortaklığında on dört on beş Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilen Avrupa Birliği İklim Diplomasisi Haftası etkinlikleri Avrupa Birliği Büyükelçisi Nicolas Meyer-Landrut'un Başkan Muhittin Böcek'i ziyaretiyle başladı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak birçok e, çevre, e, bir taraftan iklimle ilgili, kuraklıkla ilgili e, ödüllere layık gördüler. E, o bakımdan arkadaşlarımı da tebrik ediyorum.
Avrupa Birliği olarak diplomasi haftasını tüm dünyada kutlamaya özellikle önem veriyoruz. Çünkü hepimizin gezegeni korumaya ihtiyacı var. Küresel ısınmanın etkilerine karşı kendimizi korumaya ve bu etkileri sınırlamaya ihtiyacımız var. Yine iklim değişikliğinden kaynaklanan riskleri hafifletmeye ve yönetebilmeye ihtiyacımız var.
Ziyaretin ardından birçok uzman katılımcının yer aldığı iklim değişikliği paneli gerçekleştirildi.
Bu önemli etkinliğe ev sahipliği yapmaktan çok büyük mutluluk duyduğumu ifade ederek başlamak istiyorum. Doğa ve çevre dostu bir belediyeyiz ve bu belediye öncülüğünde aldığımız belgelerle, başarı ödülleriyle bunları zaten fazlasıyla üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Ve doğa projelerimize önem vermek suretiyle ve bireysel anlamda farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz. Temiz enerji kaynaklarını kullanmaya önem veriyoruz ve yine bunu da e, cazip hale getirmeye çalışıyoruz. Antalya bunun için çok e, önemli bir kent çünkü yılın üç yüz günü güneşli olan bir kent. Biz tarımın, turizmin başkenti olduğumuz gibi güneşin de başkentiyiz. Bu bizim kentimizin çok büyük bir avantajı. Dolayısıyla bu güneş enerjimizi kullanabilmek adına biz üzerimize düşen tüm etkinlikleri yapmaya çalışıyoruz. İklim dostu kent kuruluş belgesini alan, Türkiye Standartları Enstitüsü'nden alan kamu kuruluşuyuz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bugün Avrupa Birliği Delegasyonu ile birlikte bir işbirliği yaptıysak ve iklim diplomasisi haftası bugün Antalya'da yapılıyorsa bu kesinlikle bir tesadüf değil. Çünkü Antalya çevrenin ve bu değişimin ne kadar önemli olduğunun bilincinde olan, bu hassasiyeti çok iyi bilen bir kent. Bugün burada da görüyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi de iklim değişikliğiyle mücadelenin ve uyum çalışmalarının ne kadar hayati bir önem taşıdığını çok iyi bilen bir belediye ve bu konuda hakikaten bütün Türkiye'ye örnek olacak çok iyi çalışmalar yürüttüğünü ve yürütmesi gerektirdiğini bilen bir belediye.
Panel sonrası iklim değişikliğine dikkat çekmek için Karaalioğlu Parkı'na ağaç dikimi yapıldı.
Antalya için çalışıyoruz.